Özel bir eğitim kurumunun düzenlediği ve üçüncüsü gerçekleştirilen İstanbul Şiir Okuyor Şiir Okuma Yarışması Bağlarbaşı Kültür Merkezi'nde yapıldı. Şiirler ilk öğretim öğrencilerinin yorumlarıyla farklı bir büyüye büründü. Miniklerin olağanüstü performanslar sergilediği yarışmada jüri birinciyi seçmekte oldukça zorlandı. Ey uyan dünya uyan, çocuğundur artık kanayan uyan uyandır kardeşimi çabuk giderdi çok götürürdü elifcik minikler şiirleriyle büyülediler kimi şiirlerinde hayallerini anlattı Müzik tutuyor ellerimi telliyor beni alarken. kimi şairlerin hayallerine aracı oldu baba neden seni? baba seni benden neden ilgilidir sana Özel bir eğitim kurumu tarafından yapılan geleneksel şiir yarışmasının finallerinde heyecan vardı. Jüri üyesi Müşfik Kenter çocukların en büyük yardımcısı oldu. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Uzaklarda çok uzaklarda sucuların hiç durmayan çıngırakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Kuşlar geçiyor derken yükseklerden sür sür, çığlık çığlık ağlar çekiliyor yanlarda. Bir kadının suya değiyor ayakları. İstanbul'u dinliyorum. Gözlerim kapalı. Finale kalan 15 öğrenci yaşlarından beklenmeyen ustalıkla şiirlerini okudu. Öğrenciler bu kadar başarılı olunca <laughs> jüri de seçimini yapmakta zorlandı. <laughs> Zorlanan jüri birincilik ödülünü iki öğrenciye verdi. Ayşenur Yakut ve Cansu Utku geleneksel şiir yarışmasının bu seneki birincileri oldu. Bir çift kara gözü, sandalsız ve küreksiz geçebilmekti yaşama. Birinciyi destekleyelim. Evet, tebrik ediyoruz.